Arkadaşlar kapkarayım gördüğünüz gibi, kale bembeyaz. Bugün yepyeni bir vlog çekme isteği geldi çünkü manzara o kadar güzel ki. Sonra düşündüm, dedim ki benim Yılan Kale'nin drone çekimleri var. Normal e, uzaktan çekimleri var ama hiçbir vlog yok. Bu kaleye gelmek isteyenler kapıdan dönüyor, nasıl çıkılıyor diye tarif edeyim dedim. Aynı zamanda gerçekten yolunuzun üzerinde gerek E beşten gerek otobandan Antep'e, Hatay'a giderken Adana'dan görünen bu kalenin tarihi özelliklerini ve e, nasıl çıkıldığını anlatmak istedim. Arkamda gördüğünüz kısım zaten kalenin ana surlarının olduğu bölüm. Ben ise şöyle göstereceğim surlardan düşmeden. Böyle bir yükseltideyim. Size şimdi buraya nasıl çıktım, kaleye nasıl çıkılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şu gördüğünüz kısım Yılankale'ye araçla geldikten, aracınızı park ettikten sonraki bölüm. Oradan gördüğünüz gibi patika yolu takip edeceksiniz. Patika yol sizi böyle şuradan şöyle bir kapıya getirecek. Bakın şu kapıya. Bu kapıya geldikten sonra kapıdan sola doğru, yani kapıdan e, girdikten sonra sağınıza doğru şu patika yolu takip edeceksiniz. O yol kıvrılacak. Şurada şu surun arkasında bir kapı daha var. Oraya getirecek. Oradan girdikten sonra da böyle bir boş alana gireceksiniz. Şu gördüğünüz alana. Solunuzda sırla, surlar olacak. Sağınızda böyle bir kale. Şu yolu takip edeceksiniz. Şu patika yolu. Takip ettikten sonra şöyle çıkacaksınız. Bakın şurada bir kapı var. Gölgesini görüyorsunuz. Oradan çıktıktan sonra Yılan Kale'ye ulaşmış olacaksınız. Şimdi size oraya çıktıktan sonraki görüntüleri de göstereceğim. Arkanızda gördüğünüz gibi koskoca Çukurova'nın vadisi. Şunlar da pamuk tarlası. Şurada gördüğünüz Ceyhan Irmağı. Bakın Ceyhan Irmağı. Karşıdaki gördüğünüz yer Ceyhan. Irmağı takiben Misisöy'ü, Yılan Kale diye devam ediyor. Burada şöyle söyleyeyim. Çok değişik kuşlar uçuyor şu an, rengarenk. Çok hoşuma gitti. Sesleri, renkleri böyle yaldız yaldız. Bugün de şansıma bulutlar çok güzel. Şu an bir surun üstündeyim gördüğünüz gibi bakın. Ne kadar yüksekmiş, aşağı inecektim güm diye. Ay, şu açı da çok güzel. Yılan Kale şu an restorasyona başlanacak. Tekrardan kazı restorasyonu ve ışıklandırılmasına. Bakın arkadaşlar yukarıdan iniyor. Arkadaşlar orada büyük bir eziyetle inmeye çalışıyor. Yukarıda manzara güzel mi? Yukarıda manzara güzel mi? Allah için inişine bak. Bak bak düşecekler.
Şöyle surların üzerinden yürüyorsunuz. Bakın burada da bir böyle yeraltı mahzeni var. Şuradan inmeye cesaret edemedim. Şöyle göstereyim. Merdivenini görüyor musunuz? O ikinci kapı şura. İkinci kapı şura. Şuradan giriyorsunuz, sağa doğru gidiyorsunuz. Buranın Yılan Kale olmasının altında arkadaşlar Şahmeran'ın burada yaşadığı söz ediliyor. Arkamdan da çatır çutur sesler geliyor. Korkudan şuraya geçeceğim şimdi. Şurada yani yılan yaşar. Şu pisliğe bak. Niye temizlemiyorlarsa. Bakın hele buradan değişik sesler geliyor ha. Ben nasıl ineceğim buradan? Nasıl çıktım lan ben buraya? Kız biz buraya nasıl çıktık? Burası ikinci kapı. Böyle bir kayayla karşılaşıyorsunuz. Onu geçip sağa döneceksiniz. Evet. E, Ceyhan Yılankale'ye. Tabii Yılankale Ceyhan'ın, burada söylüyorum bakın. Soru sözün içinde. Yılankale hangi ilçede? Ceyhan'da. Gözde'ye döndüm böyle de. Arkadaşlar Adana merkezi elli kilometre uzaklıkta bir Bizans kalesindesiniz şu an. Bizans kalesine elli kilometre uzaklıkta ulaştığınızda sakın kafenin orada pes etmeyin. Patik yoldan yürüyüp böyle benim tarif ettiğim şekilde gelin. Çünkü buranın en üst surları muazzammış. Öyle mi?
Öyle.
Korktun mu? Elin ayağın titredi mi?
Evet ama güzeldi yani. Güzel bir yolculuktu.
Geldiğinizde şu taşa da oturmayı unutmayın. Çok güzel çünkü bura çok rahat. Benim çok hoşuma gitti. Tam pozluk. Tamamdır. Ama gerçekten çok rahat ha.
Çok güzel. Evet.
Burada yatarım ben. Yatak Birinci, birinci kapı da bu arkadaşlar.
Vallahi.
İlk geldiğinizde bu kapıyı görüyorsunuz. Buradan geldikten sonra sağa gidiyorsunuz, sola gidiyorsunuz. Bakın ikinci kapı şurada görünüyor. Oradan da giriyorsunuz. Sağa doğru devam edip üçüncü kapıdan kalenin surlarına ulaşıyorsunuz. İlk gittiğiniz patika yol böyle arkadaşlar. Ben videoyu yukarıdan aşağı çekmeye başladığım için böyle trafonun yanından devam edeceksiniz.
Yılan Kale'nin tarihiyle ilgili bilgileri şimdi size bir fotoğraf bırakıyorum. Oradan e, okuyabilirsiniz. Çünkü burada uzun uzun yüzümü görerek anlatmaktan daha iyi geliyor bana böyle o yazıyı eklemek. Onun dışında da drone görüntülerini de yine bu videonun arkasına ekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.